Arkadaşlar öncelikle Reyhan'ın bebeğiyle ilgili yaşanan sorunlarda Cavidan'ın parmağı var diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve artık Yemin dizisinde Reyhan'ın ağlamasına dayanamayanlar ve Cavidan'ın ise düştüğü o çamurdan kalkmamasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve güzel bölümleri geride bırakan, mutsuz bölümleriyle devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Reyhan bebeğinden vazgeçecek mi? Ve Talaz'ın Cavidan'ı kurtarmasıyla beraber yeniden dönen Cavidan planları neler olacak? Emir ve Reyhan'ın bebeği için yaşadığı sorunlarda yine Cavidan'ın bir parmağı olduğu ortaya çıkacak mı? Ve Talaz'ın Cavidan'ı kurtarmasıyla beraber bunu duyan Cemre'nin yeni intikamı nasıl olacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve Yemin dizisi yeni bölümlerde Reyhan'ın bebeğine bir şey olursa Yemin dizisini artık izlemeyiz diyenler ve böyle bir şekilde olursa Yemin dizisi final olsun artık diyenler videomuzu beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerin yorumları ve beğenileri bizler için çok önemlidir. Sizce yeni bölümlerde Yemin dizisinde Reyhan'ın bebeği kurtaracak mı? Ve bu yaşanan olaylarda Cavidan'ın bir parmağı çıkacak mı? Sizin düşünceleriniz nelerdir? Bunları bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Ve gelelim Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Arkadaşlar mutsuz bölümleriyle devam eden Yemin dizisinde ilerleyen bölümlerde de bu mutsuz bölümler devam edecek. Emir ve Reyhan uzun bir süre bebeklerine çare bulamayacaklar. Fakat Reyhan ise asla bebeğinden vazgeçmeyecek, başka hastanelere gidip bebeğine çare aramaya başlayacaklar. Fakat dediğimiz gibi ortalık çok karışmaya başlayacak arkadaşlar. Cavidan'ın girdiği kuyudan kurtulmasıyla beraber Cavidan yine durmak bilmeyecek. Cavidan Reyhan'ın bebeğinin tehlikede olduğunu öğrenecek ve Reyhan'a iyi davranmaya başlayacak ve bebeği aldırmasını isteyecek. Fakat konaktaki herkes Reyhan'a bebeğinden vazgeçmesini istese de Reyhan kimseyi dinlemeyecek ve bebeğinden asla vazgeçmeyecek. Ve sonunda ise yine kazanan Reyhan olacak arkadaşlar. Fakat ortalık nasıl karışacak arkadaşlar? Reyhan başka hastanelere gidecek ve ilerleyen bölümlerde doktorlardan güzel haberler gelecek. Cavidan ise yine işin içine girecek. Ve Reyhan ise ilerleyen bölümlerde bebeğine çare bulmak için yine hastanelere gidecek ve bunları öğrenen Cavidan ise Reyhan'a yine güzel haber gelmemesi için para karşılığında bunları engellemek isteyecek. Fakat arkadaşlar dediğimiz gibi artık Cavidan iyice köşeye sıkışmaya başlıyor ve hiçbir oyununda artık başarılı olamayacak ve Reyhan'ın bebeğinin doğmasına da engel olamayacak. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yemin dizisi bu bölümlerde ne kadar mutsuz bölümler yaşasa da sezon finaline doğru çok mutlu bölümler bizleri bekliyor olacak.
Bir taraftan intikamı için Cemre Cavidan'la uğraşmaya devam ederken diğer taraftan Emir ve Reyhan'ın bebeği dünyaya gelecek ve çok güzel bölümler bizleri bekliyor olacak. Arkadaşlar, tüm yeni detaylar için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.